Selam, ölüm musibeti. İlahi plan, hayır ve şer kutupları temel alınarak yaratılan imtihan malumatlarına çeşitli alt başlıkları ekleyerek varlıkların ne ile sınanacaklarını vahiy içerisinde tebliğ etmiştir. Arzda bu tatbiklerin ara bedenlenmelerde uygulanan son aşaması, varlığa uygulanan ölüm işleyişidir. Ve bu kendi içerisinde çeşitli eşiklere sahiptir. Nasıl ki her varlığın hayat planlamaları ona özel ise, aynı şekilde varlığın yaşayacağı ölüm tatbiki de ona özeldir. İlahi plan bu ayrıntıyı, kötülük işleyenler zannediyorlar mı ki onları iman eden ve salih ameller yapanlar gibi kılacağız ve onların hayatları ve ölümleri eşit olacak. Casiye suresi 21. ayetinde tafsil ederek varlığın hayat ve ölüm şeklinin onun imtihanlarında takdim ettiklerine göre şekillendirilen bir işleyişe tabi olduğunu bildirmiştir. Ki bu uygulama vahiy içerisinde ölüm musibeti olarak tanımlanmıştır. Maide suresi 106. ayet. Bu işleyiş varlığın ne şekilde, nerede ve neleri tecrübe ederek öleceğini içeren planlamadır. Ölüm musibeti özel uygulama. İlahi plan konuyla bağlantılı olarak uygulanan özel bir tatbiki kitap içerisinde eksik bırakmamıştır. Bu bilgi bir sabah erkenden ailenden ayrılmıştın. Müminleri savaş için mevzilere yerleştiriyordun ve Allah en iyi işiten, en iyi bilendir. Sizden iki grup korkaklık göstererek bozgunluğa meyletmişti. Allah o ikisinin de dostudur ve artık müminler Allah'a tevekkül etsinler. Ve andolsun ki Bedir'de siz daha zayıf bir haldeyken Allah size yardım etti. Artık Allah'a karşı takva sahibi olun ve umulur ki böylece siz şükredersiniz. O zaman müminlere diyordun, Rabbinizin indirilen meleklerden 3000'i ile size yardım etmesi size kafi gelmiyor mu? Bilakis eğer siz sabrederseniz ve takva sahibi olursanız ve onlar size aniden gelirlerse, Rabbiniz bu nişaneli meleklerden 5000'i ile size yardım eder ve Allah onu size müjde olması ve kalplerinizin onunla tatmin olmasından başka bir şey için yapmadı. Yardım ancak aziz ve hakim olan Allah'ın katındandır. Ve bu yardım inkarcılardan bir kısmını kesmek, helak etmek veya onları perişan etmek, böylece bozguna uğrayarak dönüp gitmeleri içindir. Ali İmran suresi 121 ile 127. ayetleri arasında Muhammed'e yardım eden melekler üzerinden tafsil edilmiştir. Meleklerin yardımlarının içeriği ise Enfal suresinin 49 ile 52. ayetleri arasında münafıklar ve kalplerinde hastalık bulunan kimseler şöyle diyorlardı.
Bunları kendilerinin dini aldattı ve kim Allah'a tevekkül ederse o takdirde Allah muhakkak ki azim ve hakimdir. Melekler inkar edenlerin yüzlerine ve arkalarına vurarak canlarını alırlarken bir görseydin, tadın bakalım ateşin azabını. İşte bu ellerinizle takdim ettikleriniz sebebiyledir. Ve muhakkak ki Allah kullara zulmedici değildir. Firavun ailesinin ve onlardan öncekilerin adet haline getirdiği gibi Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. Böylece Allah günahlarından dolayı onları helak etti. Muhakkak ki Allah kuvvetlidir ve azabı şiddetlidir. Detaylarıyla verilerek o süreçte Muhammed'e yardım eden vazifelilerin gerçekleştirmiş oldukları ölüm musibeti işleyişi açıklanmıştır. Bu uygulama sizden birinize ölüm gelince onu Resullerimiz vefat ettirir. Onlar kusur etmezler. En'am suresi 61. ayetinde Resuller bir varlığın berzah boyutunda hazırlanan kader planlama sürecini yöneten ayrı mekanizmalardaki varlıklar bütünüdür. Tarafından belirlenmiş plana göre arzda vazifelendirilmiş diğer görevliler yani melekler tarafından tatbik edilir. Onlar sonra Allah Resulünün ve müminlerin üzerine sekinetini indirdi ve sizin onu göremediğiniz bir ordu indirdi ve inkarcıları azaplandırdı ve işte bu inkarcıların cezasıdır. Tevbe suresi 26. ayet detayıyla tebliğ edilen görünmez ordulardır. Görünmez ordular. İlahi plan vazifelilerinin uygulayabildiği görünmezlik işleyişi bir ilme tabidir. Bu uygulamanın diğer bir tatbik şekli Lut aleyhisselam kıssalarında Resullerimiz Lut'a geldiği zaman onlardan dolayı kaygılandı, göğsünü bir sıkıntı bastı ve bu zorlu bir gün dedi. Kavmi ona doğru koşarak geldi. Onlar daha önceden kötülük işlemekteydiler. Ey kavmim dedi, işte benim kızlarım, bunlar sizler için daha temizdir. Artık Allah'a karşı takva sahibi olun ve misafirimin dayfi yanında beni rezil etmeyin. Sizin aranızda irşat eden bir adam yok mu? Dedi. Hud suresi 77 ve 78. ayetler detayıyla tafsil edilmiştir. Dayf kelimesi konuk, misafir, ziyaretçi anlamlarına gelmektedir ve tekil formda kullanılmıştır. Buna rağmen pek çok mealde bu kelime çoğul olarak tercüme edilmiştir. Oysa dayf kavramının çoğulu duyuf, edyaf kelimeleridir. Ayetlerin kronolojik sürecine bakıldığı vakit Resuller Lut'un yanına İbrahim ile geldiklerinden bir süre sonra Lut'un kavmi onun yanına gelmiştir. Fakat bu sırada Resuller görünmezlik ilmini kullanarak kavmindeki kişilere görünmemiştir. Bu malumat Hicr suresinin 68. ayetinde bunlar misafirimdir, dayfi, beni utandırıp dillere düşürmeyin dedi olarak Lut'un konuklarını tanıştırmak için onlara döndüğünde bunlar diye söze başlamasının ardından sadece İbrahim'in orada olduğunu görmesi sonucu tekil bir kelime olan misafirim ifadesini kullanması üzerinden tebliğ edilmiştir. Oluşan bu durum karşısında Lut, Hud suresinin 78. ayetinde bilgisi verildiği üzere Misafirimin dayfi yanında beni rezil etmeyin cümlesini kullanarak İbrahim üzerinden tek misafir konuyu toparlamıştır. Bu uygulama Kamer suresinin 37. ayetinde andolsun onlar onun misafirinden dayfi murad almak istediler. Biz de onların gözleri üzerine tams ettik. Tamese. İşte azabımı ve uyarmamı tadın detayıyla hem misafir kelimesi tekil, ayette yer alan misafir, dayfi kelimesi tekil olmasına rağmen tüm meallerde çoğul olarak kullanılmıştır. Böylece ilahi planın vermiş olduğu bilgi perdelenmiştir. Hem de görünmezlik ilminin ne şekilde yapıldığı bilgisi üzerinden tafsil edilmiştir. Ayette tamese fiili silinmek, karartma yapmak, saklamak, gizlemek, bilinmemesi için üstünü örtmek anlamlarındadır. Kelime genel bağlamda silmek olarak fiziksel anlamları içerse de ayette işaret edilen uygulama, İbrahim'e karşı inkarcı varlıklara uygulanan, onların gözleri üzerine tatbik edilen karartma işlemidir. Bu işlemin karşılığı o süreçte Lut kavminin İbrahim'e olan sapkın davranışlarına karşı vazifelilerin kendilerine tatbik ettikleri görünmezlik işleyişini İbrahim'e de uygulayarak varlıkların gözlerinin karartılması sonucu İbrahim'in görünmez kılınmasıdır. Ölüm musibeti Firavun kıssası. Arz vazifelilerinin, görünmez orduların, ölüm musibeti işleyişine bağlı olarak gerçekleştirmiş olduğu bir diğer tatbik malumatı, Yunus suresinin 90, 91 ve 92. ayetlerinde biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Böylece Firavun ve onun ordusu azgınlıkla, düşmanlıkla onları takip etti. Sular onu boğacak düzeye erişince Firavun o zaman İsrailoğullarının kendisine inandığı ilahtan başka ilah olmadığına ben de iman ettim ve ben teslim olanlardanım dedi. Şimdi mi? Oysa daha önce isyan etmiş ve bozgunculardan olmuştun. Böylece senden sonraki nesillere bir delil olman için bugün seni bedeninle kurtaracağız ve insanların çoğu elbette ayetlerimizden gafillerdir detayıyla tafsil edilerek Firavun'un boğulması ve ardından onun bedeninin kurtarılmasının biz zamiriyle bilgisi verilen ilahi plan görevlileri tarafından yapıldığı açıklanmıştır. Tüm bu ve benzer uygulamalar arz boyutunda yakın azap sürecine tabi olarak icra edilen işleyişlerdir. Varlıkların kendileri üzerinde hazırlanan bu programlar onların beyinleri, yani bilinç kodları üzerinden tatbik edildiği için aslında hepsi bir üst planda sadece bir rüya, yani uyku, program içinde olup bitmektedir. Ki bu rüyanın görüldüğü yatak simülasyon makinesi olan kabirdir. Kabir, yani simülasyon makinesi azabı. Arzda ve ahirette yaşanan yakın, büyük ve dehşetli, şiddetli azap süreçleriyle bağlantılı olarak yaşanan azabın bütünsel adı kabir azabıdır. Ve bu durum iki şekilde yaşanmaktadır. Bunlardan ilki, simülasyon makinelerinden varlıkların hak boyuttaki beyinleri vasıtasıyla veya bilinç kodlarıyla arzda takdim ettiklerinin karşılığı olarak bedenlenme yasalarına göre yine arzda uygulanan Azap ateş işleyişidir. Bu yakın kabir azabıdır ve kendi içinde büyük, şiddetli ve kıyamet günü azabı olarak ayrımlara sahiptir. Diğeri ise hak boyutta yaşanan kabir azabıdır ve kendi içinde ikiye ayrılır. Bunlardan ilki, varlığın uyanıklık alanı olan sekar simülasyon merkezinde, simülasyon makinesinden uyandığı anda yaşadığı şaşkınlıktır. Bir diğer manada, dünya hayatının aldatıcı bir meta olduğunun ve gerçek hayatın o uyanış ile başladığının varlık tarafından farkına varılmasıdır. İkincisi ise dehşetli, şiddetli azap, başarısız olan varlığın kabre geri dönüş sürecinde yaşamış olduğu azaptır. Bu konuda belirleyici olan nokta, varlığın başarısızlığı ve perdesinin kaldırılmasıyla birlikte buna şahit oluşudur. Bu süreçte varlık, bedenlenme kayıtları kendisine gösterilerek arzdaki takdimlerine şahit kılınır. Ona uzanmış yardım ellerini, elinin tersiyle nasıl yok ettiğini görür. Bunun sonucunda varlıkta oluşan mahcubiyet ve pişmanlıkla birlikte tekrar geri dönüş yeri olarak sekar sistemi için simülasyon makinesine, yani kabre doğru yol alır. Bu aşamada yaşadığı azap, yani farkındalık, kabir azabına dahildir. İlahi plan bu sürecin detayını arzda imtihan üzere olan varlıklara, zulmeden her nefs arzdakilerin tümüne sahip olsa bunu azaba karşılık mutlaka fidye olarak verirdi. Onlar azabı görünce için için pişmanlık duyarlar. Oysa onlar haksızlığa uğratılmadan aralarında adaletle hükmedilmiştir. Yunus Suresi 54. Ayet. Eğer arzda olanların tümü ve bununla birlikte bir katı daha zalimlerin olmuş olsaydı, kıyamet günü o kötü azaptan kurtulmak amacıyla gerçekten bunları fidye olarak verirlerdi. Oysa onların hiç hesaba katmadıkları şeyler Allah'tan kendileri için açığa çıkmıştır. Zümer Suresi 47. ayetlerinde tafsil ederek ulaşılması gereken menzile odaklanılması gerektiğini, aksi takdirde bedenlenme kayıtlarının görülmesinden sonra yaşanacak olan büyük azabın ne kadar yıkıcı olduğunu yaşanmış süreçler üzerinden bildirmiştir. Kayıt sistemi. Alemdeki her şey denge üzerine yaratılmıştır. Denge, birbirini tamamlayan ve var eden karşıtların, yani artı ve eksinin senfonisidir. Düzen üzerine kurulmuş bu yaratım, imtihan sisteminin de temelidir. Çünkü iki kavram birbirini var eden ve farklarını belirginleştiren şeylerdir. Ve Yüce Allah, yolu doğrultup denge noktasını bulmak Allah'ın işidir. Ondan sapan da var. Allah dileseydi sizi toptan hidayete erdirirdi. Nahil Suresi 9. ayet. Detayıyla verilen ayet bilgisi üzerine imtihan sisteminde dengeyi kontrol eden, dengeden münezzeh güç odağıdır. Bilinç evrimine tabi olan her varlık, takdimlerinin karşılığını mikro anlamda yaşadığı hayatta, makro anlamda ise sonraki hayatında görür.
Bu planlama, bireylerden başlayarak arzdaki tüm toplumları kapsayan bir kontrol mekanizmasına bağlıdır ve bu mekanizmanın icra prensibi içinde yer alarak arzda ortaya çıkan menfi ve müspet tüm düşünce ve davranış halleri çeşitli yasalara göre tatbik edilmektedir. Müspet anlamda yol alan varlıklar, arındırılma planının basamaklarını bir bir geçerek bilinç evrim sürecinden görev planına ulaşırlar. Böylece içinde bulundukları basamakların vazifelerini arzlarda ifa ederler. Tüm bu süreçler varlıkların bedenlenmelerinde takdim ettiklerine göre artı ve eksi kutup üzerinden değerlendirilerek kayıt altına alınır. Bu işleyişin genel bilgisi arzın, toprağın onlardan neleri eksilteceğini biz biliyorduk ve katımızda bunu muhafaza eden bir kitap vardır. Kaf suresi 4. ayetinde açıklanmıştır. Arzın, toprağın onlardan neleri eksilteceğini biz biliyorduk cümlesi içinde yer alan toprak bilgisi arzın ve bedenin ham maddesidir. Ve maalesef hem arz hayatı hem de bedenin ihtiyacı olan arzu ve hevesler, varlığın hak boyutta sahip olduğu keskin görüşü etkileyen perdenin, Kaf suresi 22. ayet, madde boyutunda oluşmasına sebebiyet veren unsurlardandır. Bir varlık için bu unsurların içeriğinin ne olduğu detayı, katımızda bunu muhafaza eden bir kitap vardır bilgisinde açıklanan ve kitap olarak sembolleştirilen kayıt sisteminde yer almaktadır. Bu kayıt sisteminin adı, muhakkak ki biz ölüleri diriltiriz ve takdim ettiklerini ve onların eserlerini yazarız ve her şeyi İmam-ı Mubin'de saydık. Yasin suresi 12. ayetinde bildirilmiştir. Kayıt sistemi, ilahi plana bağlı görevliler tarafından işlenir. Vahiyde biz zamiri olarak bilgisi verilen kitabın varisleri içinde yer alan bu görev planları kayıt işleyişinden sorumludur. Kayıtlar, sizin hanginizin en güzel ameli yapacağını imtihan etmek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. Mülk suresi 2. ayetinde tafsil edilen ölüm ve hayat döngüsünde işleme alınır. Kayıt sistemi döngüsü, daha önce bilgisi verildiği üzere yaratmak ve diriltmek, bakınız Hakikat Planı 82 ile 87. sayfa aralığı uygulamaları, birbirlerinden ayrı işleyişlerdir. Her kelime vahiy içinde farklı durum bilgilerini vermek için kullanılmıştır. Varlıklar arz tarlalarında hücresel evrimlerini tamamladıkları an bilinç evrim programına geçerler ve ulaşmış oldukları bilinç özü sayesinde madde evren içerisinde planlanan sekar simülasyon programına yine ilahi plan görevlileri tarafından kodlanarak aldatıcı meta olan arz yaşamında bir hayat verilmesi sonucu diriltilirler. Sonrasında ise görevliler tarafından ölüm işleyişi gerçekleştirilir. 50 bin yıllık süre tamamlanana kadar bu görevliler, bedenlenme yasalarına göre varlıkları yeniden diriltirler ve öldürürler. İlahi plan bu işleyişin ilk bölümünü, Biz, sadece biz diriltiriz ve öldürürüz. Biz varisleriz. Hicr suresi 23. ayetinde vermiş, ikinci bölümünü ise Yasin suresinin 12. ayetinde muhakkak ki biz ölüleri diriltiriz ve takdim ettiklerini ve onların eserlerini yazarız ve her şeyi İmam-ı Mübin'de saydık olarak detaylandırmıştır. Biz, sadece biz diriltiriz ve öldürürüz ayetinde önce diriltilen sonra öldürülen varlık, muhakkak ki biz ölüleri diriltiriz ayetinde bilgisi verilen uygulama üzerine diriltilir. Diriltilenlerin ölüler olduğu malumatı ayet bilgisiyle sabittir. Keza daha önce açıkladığımız üzere bir varlığın ölü olarak nitelendirilebilmesi için onun yaşamış olması gereklidir. Ölüyken diriltilen varlık ise takdim ettiklerini ve onların eserlerini yazarız ayetinde bilgisi verilen işleyişe tabi olarak o yaşamında takdim ettiği her ne varsa o anda kayıt altına alınır. Bu sebeple takdim ettiklerini ve onların eserlerini yazarız bilgisi Kaf suresinin 17 ve 18. ayetlerinde sağında ve solunda oturmuş iki görevli kayıt yapmaktadır. Bir söz sarf etmeye dursun, yanındaki gözcü hemen zapt ediverir detayıyla verilerek bu işlemin nerede yapıldığı açıklanmıştır. Çünkü imtihan alanı karar kılınma yeri olan dünya rüyasıdır ve varlığın takdim ettiği her şey varlıktan eyleme dönüştüğü an kayıt altına alınır. İlahi plan bu işleyiş bilgisini başka ayetlerde bir iş ile meşgul olmanız, Kur'an'dan bir şey okumanız ve yaptığınız bir amel yoktur ki ona daldığınız zaman sizin üzerinize şahitler olmayalım. Arzda ve semada zerre ağırlığınca bir şey Rabbinden gizli kalmaz. Yunus suresi 61. ayet. O halde kim mümin olarak salih amel yaparsa bundan sonra onun gayretleri örtülmez. Muhakkak ki biz onu yazanlarız. Enbiya suresi 94. ayet olarak açıklamıştır. Bu kayıt sisteminin adı İmam-ı Mübin olarak bilgisi verilen apaçık rehberdir. İmam-ı Mübin, arz sürecindeki imtihanların kayıt altına alınması bir sisteme göredir. Her varlığın tüm bedenlenmeleri süresince takdim ettiği şeyler, kendisine ait kişisel sistem klasörü olan İmam-ı Mübin'e kaydedilir. Kayıt sistemi 50 bin yıllık süreç içinde bulunan tüm zaman ve mekanlardaki yaşamları kapsamaktadır. Bu bilgi hem tüm zamanlar hem de Musa aleyhisselam ve Firavun kıssası üzerinden andolsun biz sizin benzerlerinizi helak ettik. Fakat öğüt alıp düşünen var mı? Onların yaptıkları her şey kitaplardadır. Küçük büyük her şey yazılmıştır. Kamer suresi 51, 52 ve 53. ayetler. Firavun, öyleyse evvelki nesillerin durumu nedir? Dedi. Dedi ki, onun bilgisi Rabbimin katında bir kitaptadır.
Benim Rabbim şaşırmaz ve unutmaz. Taha suresi 51 ile 52. ayetler detayıyla verilmiştir. Nitekim tüm varlıkların sistem içindeki takdimlerinin yanı sıra potansiyel bilgilerinin de kayıt altına alındığı detayı, andolsun sizin önden gidenlerinizi bilmişizdir ve andolsun ki geriye kalanları da bilmişizdir. Hicr suresi 24. ayetinde açıklanmıştır. Bu potansiyellerin kayıtlarının tutulduğu iki ana sistem vardır. Bunlar Siccin ve İlliyin'dir. Kayıt sistemleriyle ilgili Kuran içerisinde Muhammed'in geçmiş bedenlenme içerikleriyle ilgili çeşitli malumatlar tebliğ edilmiştir. Bunlardan ilki onun daha önceki yaşamlarında şehit olduğu bilgisidir. Diğeri ise onun önceki uyarıcılardan bir uyarıcı olduğu bilgisidir. Bakınız Hakikat Kitabı. Muhammed aleyhisselam geçmiş bedenlenme bilgisi. Muhammed için tebliğ edilen bu nezir, önceki nezirlerden, uyarıcılardan bir nezirdir, uyarıcıdır. Necm suresi 56. ayet malumatı, onun Musa aleyhisselam döneminde vazifelendirildiği bir hususla uyarıcı olduğu bağlantılıdır ve bu bilgi vahiy içerisinde detaylı olarak bildirilmiştir. İlahi plan bu malumatları Mümin suresinin 23 ile 45. ayetleri arasında andolsun Musa'yı ayetlerimizle ve bir sultanı mübin ile gönderdik. Firavun'a, Haman'a ve Karun'a. Ama onlar bu yalan söyleyen bir büyücüdür dediler. Böylece o katımızdan kendilerine bir hak ile geldiği zaman dediler ki, onunla birlikte iman edenlerin erkek çocuklarını öldürün, kadınlarını ise sağ bırakın. Ancak kafirlerin hileli düzeni boşa çıkmakta olandan başkası değildir. Firavun dedi ki, bırakın beni Musa'yı öldüreyim de o gitsin Rabbine yalvarıp yakarsın. Çünkü sizin dininizi değiştirmesinden ya da yeryüzünde fesat çıkarmasından korkuyorum. Musa dedi ki, gerçekten ben hesap gününe iman etmeyen her mütekebbirden benim de Rabbim, sizin de Rabbinize sığınırım. Firavun ailesinden imanını gizlemekte olan mümin bir adam dedi ki, siz benim Rabbim Allah'tır diyen bir adamı mı öldürüyorsunuz? Oysa o size Rabbinizden apaçık belgelerle gelmiş bulunuyor. Buna rağmen o eğer bir yalancı ise yalanı kendi aleyhinedir ve eğer doğru sözlü ise size vaat ettiklerinin bir kısmı size isabet eder. Şüphesiz Allah ölçüyü taşıran, çok yalan söyleyen kimseyi hidayete erdirmez. Ey kavmim! Bugün mülk sizindir. Yeryüzünde hüküm sahibi kimselersiniz. Fakat bize Allah'tan dayanılmaz bir azap gelecek olursa bize kim yardım edecek? Firavun dedi ki, ben size yalnızca gördüğümü gösteriyorum ve ben sizi doğru yoldan da başkasına yöneltmiyorum. İman eden adam dedi ki, ey kavmim, ben o fırkaların gününe benzer diye korkuyorum. Nuh kavmi, Ad, Semud ve onlardan sonra gelenlerin durumuna benzer. Allah kullar için zulüm istemez. Ve ey kavmim, doğrusu ben sizin için o feryat gününden korkuyorum. Arkanızı dönüp kaçacağınız gün Sizi Allah'tan koruyacak kimse yoktur. Allah kimi saptırırsa artık onu doğruya yöneltecek kimse bulunmaz. Andolsun daha önce Yusuf da size apaçık belgeler getirmişti. O zaman size getirdikleri hakkında kuşkuya kapılıp durmuştunuz. Sonunda o vefat edince demiştiniz ki Allah ondan sonra kesin olarak bir Resul göndermez. İşte Allah ölçüyü taşıran şüpheci kimseyi böyle saptırır ki onlar Allah'ın ayetleri konusunda kendilerine gelmiş bir delil bulunmaksızın mücadele edip dururlar. Bu Allah katında da iman edenler katında da büyük bir öfkedir. İşte Allah her mütekebbir zorbanın kalbini böyle mühürler. Onlar kendilerine bir sultan, yetki gelmediği halde Allah'ın ayetleri hakkında tartışıyorlardı. Bu sebeple gazap Allah'ın indinde ve iman eden kimselerin indinde büyük oldu. Allah bütün zorba mütekebbirlerin kalbinin üzerini işte böyle mühürler. Ve Firavun şöyle dedi: Ey Haman, benim için yüksek bir sarh, yapı, yüksek bina inşa et. Umulur ki böylece sebeplere nüfuz edebilirim, semaların sebeplerine. Böylece Musa'nın ilahına muttali olurum. Muhakkak ki ben onun yalancı olduğunu zannediyorum. Ve işte böylece Firavun'a kötü ameli süslendi ve böylece yoldan saptırıldı. Ve Firavun'un hilesi hüsrandan başka bir şey olmadı. İman eden adam dedi ki, ey kavmim, siz bana tabi olun, ben sizi doğru yola iletip yönelteyim. Ey kavmim, bu dünya hayatı ancak bir metadır. Ahiret ise işte kalınacak yurt orasıdır. Kim bir kötülük işlerse kendi mislinden başkasıyla ceza görmez. Kim de erkek olsun, dişi olsun bir mümin olarak salih bir amelde bulunursa, İşte onlar içinde hesapsız olarak rızıklandırılmak üzere cennete girerler. Ey kavmim, ne oluyor ki ben sizi kurtuluşa çağırıyorken siz beni ateşe çağırıyorsunuz? Siz beni Allah'a karşı inkar etmeye ve hakkında bilgim olmayan şeyleri ona şirk koşmaya çağırıyorsunuz. Ben ise sizi üstün ve güçlü olan, bağışlayan Allah'a çağırıyorum. İmkanı yok gerçekten beni kendisine çağırmakta olduğunuz şeyin dünyada da ahirette de çağrıda bulunma yetkisi, gücü, değeri ve bağışlaması yoktur. Şüphesiz bizim dönüşümüz Allah'adır. Ölçüyü taşıranlar, onlar ateşin halkıdırlar. İşte size söylediklerimi yakında zikredeceksiniz. Ben de işimi Allah'a bırakıyorum. Şüphesiz Allah kulları pek iyi görendir. Sonunda Allah onların kurdukları hileli düzenlerin kötülüklerinden onu korudu ve Firavun'un çevresini de azabın en kötüsü kuşatıverdi olarak tafsil etmiştir. Ayetleri dikkatli şekilde incelediğinizde ilk olarak bu kişinin yani uyarıcının bir mümin olduğu bilgisi verilmiştir. Ardından ise mümin kişinin daha önce yaşanmış olan Nuh, Ad ve Semud döngüleri hakkında bilgi sahibi olduğu ve kavmini bu konuda uyardığı açıklanmıştır. İlahi plan sizden öncekilerin, Nuh kavminin, Ad ve Semud'un ve onlardan sonra gelenlerin haberi size gelmedi mi? Onları Allah'tan başkası bilemez. Onların resulleri onlara delillerle geldiler. Fakat onlar ellerini ağızlarına götürdüler ve şöyle dediler: Gerçekten biz onunla gönderildiğiniz şeyi inkar ettik ve muhakkak ki biz bizi kendisine davet ettiğiniz şeye karşı tereddüt ediyoruz, şüphe içindeyiz. İbrahim Suresi 9. ayetinde bilgisi verildiği üzere Nuh, Ad ve Semud'u Allah'tan başka kimsenin bilmediğini tebliğ etmiştir. Fakat Musa döneminde yaşayan mümin kişi bu konuda ehildir. Bunu yapabilmesinin nedeni gaybın anahtarları onun katındadır. Ondan başka hiç kimse gaybı bilmez. En'am Suresi 59. ayetinde genel yasa bilgisi verilen, Ali İmran Suresinin 179. ayetinde ise Allah size gaybı bildirecek değildir. Velakin Allah Resullerinden dilediği kimseyi seçer, gaybı o Resulüne bildirir. O halde Allah'a ve onun Resullerine iman edin olarak detaylandırılan Resul programına tabi olması sebebiyledir. Bu sebeple mümin kişi olarak tanımlanan uyarıcı, sizden öncekilerin, Nuh kavminin, Ad ve Semud'un ve onlardan sonra gelenlerin haberi size gelmedi mi? Onları Allah'tan başkası bilemez olarak verilen bilginin aksine, onları bilerek onlar üzerinden çeşitli örnekleri vermiştir. Bir detay malumatı paylaşmamız gereklidir. Onun mümin olarak tanımlanması vazife planında olmasına engel değildir. Çünkü vahiy içerisinde çoğu Resul ve Nebi için mümin tanımı yapılarak görev plan basamaklarının başlangıç normu işaret edilmiştir. Bakınız Saffat Suresi 79, 80, 81, 109, 110, 111, 120, 121, 122, 130, 131 ve 132. ayetler. Mümin olan uyarıcı, İnsanların kendisine karşı gelmesi sebebiyle onların ellerini, ayaklarını çaprazlama kesen ve idam eden bir insana, Araf Suresi 124. ayet karşı, kavmine hakkı ve adaleti çok derin bilgilerle tebliğ etmiştir. Çok tanrılı inanca sahip olan bir toplumda bu kişi, 1. Tevhid imanına sahip, Allah'ı ve Allah kavramını biliyor. 2. Musa'nın vazifesinin farkında. 3. Mizan ve hidayet kavramlarını biliyor. 4. Allah'tan gelebilecek azabın farkında. 5. Nuh, Ad ve Semud döngülerini ve onların yaşadıkları kıyamet günlerini biliyor. 6. Feryat gününü biliyor. Kıyamet ve din günü hakkında bilgi sahibi. 7. Allah'ın saptırdığını yani mühürleme işleyişini kimsenin doğru yola iletemeyeceğini biliyor. 8. İnsanların Resullerin ölümünden sonra yaptıkları riyakarlıklar hakkında bilgi sahibi. 9. Mühürleme işleyişinin hem bireysel hem de toplumsal olarak farkında. 10. Hak bilgileri onlara aktarabilecek ve onları hidayete ulaştıracak potansiyelde. Bana tabi olun, ben sizi doğru yola iletip yönelteyim diyebiliyor ve ilahi plan bunu vahiy içerisinde arz varlıklarıyla paylaşıyor. 11. Dünya hayatının aldatıcı bir meta olduğunun farkında. Gerçek yurdun ahiret yurdu olduğunu biliyor. 12. Günah, musibet ve kefaret işleyişi hakkında bilgi sahibi.
13. Kurtuluş ve ateş bağlantısını ve de ölçüyü taşıranların ateş halkından olduğunu biliyor. 14. İşte size söylediklerimi yakında zikredeceksiniz olarak ifade ettiği cümle ise tüm söylediklerindeki eminliğidir. O dönemde bu malumatlara sahip olarak toplumunu uyaran emin ve mümin kişi daha sonra İslam'ın bütünlenme kitabını tebliğ edecek olan Muhammed'dir aleyhisselam. Bu vazifeler onun içinde bulunduğu dördüncü aşama olan teslimiyet merhalesinin basamaklarına göre tatbik edilmiştir. Dördüncü aşama ve basamakları kitabın ilerleyen bölümlerinde yer almaktadır. Nasıl ki müsbet enerjinin yansıtılmasında vazifeli olan varlıklar bir plan dahilinde bu görevlerini yerine getiriyorlarsa, menfi enerjinin yansıtılmasında yer alan varlıklar da bir plana dahildir. Menfi planlamalarda biz bir ülkeyi helak etmek istediğimiz zaman onun varlık ve güç sahibi önde gelenlerine emrederiz. Böylelikle onlar onda bozgunculuk çıkarırlar. Artık onun üzerine söz hak olur da onu kökünden darmadağın ederiz. İsra suresi 16. ayetinde bilgisi verilen varlıklar kullanılır. Onların bu konuda kullanılmalarının nedeni geçmiş hayatlarında takdim ettikleri sebebiyledir. Ve onlar bir plana göre ayette örneği verilen menfi işlerin ortaya çıkmasına sebebiyet veren menfi enerjiyi farkında olmadan yansıtırlar. Çünkü onlar bir plan gereği kötü ameli kendilerine süslü gösterilen ve böylece onu güzel gören kimselerdir. Fatır Suresi 8. ayet. Bu uygulamanın malumatları işleyişe tabi olan varlıklar üzerinden yoksa bir planı mı uygulamak istiyorlar? Halbuki inkarcıların kendileri bir plana mahkum edilmiştir. Tur Suresi 42. ayet. Plan yaptılar, biz de plan yaptık. Fakat onlar farkına varmadılar. Neml Suresi 50. ayet. Böylece biz her ülkenin önde gelenlerini orada hileli düzenler kursunlar diye oranın suçlu günahkarları kıldık. Oysa onlar hileli düzeni ancak kendilerine kurarlar da bunun şuuruna varmazlar. En'am Suresi 123. ayet detaylarıyla tafsil edilerek her şeyin ilahi planın kontrolünde olduğu açıklanmıştır. Konunun daha iyi anlaşılması için bu uygulamanın bir varlık üzerinde ne şekilde tatbik edildiği bilgisi açıklanacaktır.